Allah'ım.
Bu böyle olmaz Gonca. Biz yetişemeyiz sahura.
Yok. Bizim kuvvete ihtiyacımız var.
Biz burada çalışıp didiniriz. Şehzadeler ateş başında iyileşir.
Alaaddin Bey.
Hı. Hadi. Kardeşim, yandın sen. Bey de. Duydum abi, duydum. İşittin. Ama hele bak.
Orhan Bey,
Allah hatun.
pek yorgunsunuz herhalde.
Yo. Hayır olsun hatunum.
He? Ne dayı çağırdınız bize?
Biz sizinle cenge gideriz değil mi?
He?
E'si, o vakit siz de biz aş ederken bize yardım edeceksiniz.
Hı hı. Hı.
Nasıl?